Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale'de çekilişli savaş mücadeleleri yapacağız. Yani kanalımdaki ilk Clash Royale videosu oluyor bu. İlk önce normal neler oluyor bakalım. Neymiş? Tamam, ben artık kartları yaptığımda silin almam. Savaşlar falan paylaşmışlar. Pekka isterim varsa belki atarlar. Neyse şimdi başlayacağız ama şuradan ücretsiz destansımızı alalım. Ne geliyor abi? İskelet ordusu mu? Bra. Neyse yükseltelim, iskelet ordusu iyidir. O 2000 istiyor maşallah. Güzel. Şimdi şu sandığı da açalım. Bra. Ne? Çok saçma şeyler çıktı. 32 tane havan. Havan mı o top mu bilmiyorum. Yine 32 tane iskelet ordusu, 65 şövalye, 32 tane de Valkür. Yani pek de beklentilerimi karşılamadı. Ben daha iyi bir şey sanıyorum, böyle defans falan çıkar. Neyse şunları yükseltelim. Savaşa başlamadan önce. Ve arkadaşlar ben bunları yaparken hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Ben bu videoyu çekerken şu an tam 43 aboneyiz. Ha bir de ben cumartesi günü video atmadım. Bu videoyu da pazar günü çekiyorum. Ve direkt pazar günü atacağım yani. Dünün telafisi olarak atacağım bu videoyu. Tamam. Ay, sandığı açmayı unuttum. Evet. Şimdi çekilişli savaşlarımıza başlayabiliriz. Golem mi köstebek mi? Ben köstebek derim. Ben cellat. Zehir. Elektro büyücü. Hadi bakalım. Şimdi o güzel şeyler verdi adam bana. Şunu koy, şunu. Büyülü okçuyu yanlış yere koydum bu arada gitmediği için. Adam güzel savunuyor yalnız. Şu an zehir koyarım. Ne yapabilirim? Haydut atayım. Ne yapabilirim bilmiyorum ama. Yo, iyi iş gördü aslında. Şuraya mızraklı goblin at. Şunu bir halletsinler. Şuradan bir köstebek atacağım. Orayı hiç savunmayacağım.
İşte ben büyülü okçuyu koyayım. İşte ben bir elektro büyücü atarım. Şuraya hem zehir koyayım, goleme de etki etsin. Mezarlık atacağım. Şuraya. Aynen abi. Oo, adam güzel saldırdı. Adama golemi vermeyecektim. Çok büyük hata yaptım. Adamım ben niye golemi verdim ya? Golem köstebekten 1000 kat daha iyi. Neyse adam yendi. Bir dahakine daha iyi seçimler yapmam lazım. Ne oldu birincisi? Onu alayım. Gerçi diğeri daha iyiydi ya. Keşke değiştirme şans. Mega şövalye mi? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum böyle yerlerde. Ben böyle bir zamanda ilk defa Mega Şövalye'nin gelebileceğini gördüm. Yani işte. Daha önce hiç karşılaşmadım. Ben direkt golem atarım abi. Hızlı başlayalım. Arkadan da köstebek atacağım. Ata ata onu mu attın? Şuradan bir de köstebek. Ben full atak yapacağım. Çünkü güzel saldırıyorum şu an. Hafiften savunabilirim. Şu Mega Şövalye'yi kullanmayı çok istiyorum ama. Alayım şuraya bir zehir. Ne yaparsa artık. Ben şuraya Mega Şövalyemi atarım abi. Aga be, yıktılar Mega Şövalye'yi. O vurdu yine iyi. Kötü değildi. Hayatımda ilk defa Mega Şövalye'yi kullandım bu arada. Ya. Şunu direkt yıldırımla hemen halletmek istiyorum. Çok gıcık bir şey. Oğlum, sal ya. Magic, magic. Tamam, onu da hallettik. Bir tane köstebek atayım şuraya.
Şurada ben o kule giderse gitsin, ben Mega Şövalye atacağım zaten, canı çok azaldı. Hatta Mega Şövalye'yi boş domuz birinci saat direkt bitireyim. Aa, adam iyi savunuyor da. Mega Şövalye'ye bir şey yapamaz. Güm. Hatta gerekirse ben buraya bir yıldırım da atarım. Tamam, maç biter abi. Maç buradan itibaren biter. Nice. Güzel. Round 3. Ateş ruhu çağırsın biraz, bunu alayım. Golem. Şu ne alacağım? Büyülü okçu kadar. Ya büyülü okçudan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Güzel. Hadi bakalım. O kara prens. Yollasam mı? İkiliyi yollayabilirim. Ay, oyun donuyor ya. Bir de havai fişekçi. Buradan bir de domuz atacağım. Bunu da koyayım. Ateş ruhu çağırsın orada 2 saat. Büyülü okçuya karşı bir sorun yapmayacağım. Hallolur o. Aa, mezarlık attı adam. Buz ruhu, buz ruhu. Şuradan full yıldırım. Boşa koydum ya yıldırımı. Şuraya ben bir kara prens ekleyeyim. Bir de havai fişekçi. Güm. Şuraya bir tane daha ben fırın eklerim. Güm.
Şu buz ruhu ne yaparsa yapsın artık. Maksat vakit kazanmak da buz ruhu da ölmedi. Buz ruhunu hiç yani güç olarak hiç sevmesem de ben çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ben şuradan bir golem atarım abi. Ya yine mezarlık. Neyse aldı adam kuleyi. Ağlamadı. Ama her an alır. Hı, aldı adam. Ben şöyle bir kara prens ekleyeyim. Ha, ben de aldım. Full atak o zaman. Domuz bincisini de yolla. Buz ruhunu niye yolluyorum hiç bilmiyorum ama onu da yollayacağım. Şu havai fişekçiyi de yolla. Şuradan roketi de yolla. Şuradan ben yıldırımı da yollarım abi. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Şu an ne yaptığımı bildiğim tek şey Allah ne verdiyse dalıyorum o yani. Senin bunlarla bir derdin falan mı var abi? At bu ruhu. Salsana benim kuleyi. Şuraya ben fırın koyacağım. Roket at. Nasıl bir manyaksam sadece şunları roket atıyorum. Şuraya yıldırım. Şu mezar taşı da hallolsun, maksat o. Ya yine mi ya? Neyse kara prens atalım. Bir tane de domuz binicisi. Domuz binicisi havai fişekçi atmış. Havai fişekçi, havai fişekli elf işte onu atmışım. Haberim yok. Gel. Roket. Adama roket attım. Nasıl bir manyaksam. Şimdi attım. Maç biter abi. Nice. 12 dakika olmuş. 20 dakikaya çıkarız videoyu. Sonraki kademeye. Ha, bu mu açılacak? Okey. Parti savaş. Bence bu büyücüsü. Tabii ki de oduncu. Şu kraliyet hayaleti. Şu. Full de efsanevi geldi ha.
4 efsanevi ile yola çıkıyoruz. Oo, ben bunu çok seviyorum ya. İşte ben bir alev topu, alev. Belki ilkinden, bence ilkinden bayağı iyi daldım. Oduncu koyacağım savunmaya. Hop, şu kraliyet hayaletini koy. Ya adam zehir koydu ya. Yok, onun iksir golemini şimdi koymayacağım. Bir buz büyücüsü, bir de mızraklı goblin. Fightlayın bakalım. Ha, şimdi iksir golemini koyabilirim. Şuradan bir çarpma eklerim. Ondan sonra bir de alev topu. Alev topu. Al. Güzel. İlk kule gitti. Şimdi ne atabilirim? Buz büyücüsü. Buz büyücüsüyle mızraklı goblinler. Bir de şu kraliyet hayaleti işte, onu da atayım. Bir çarpma eklerim. O değil de adam iyi daldı ha. Nane topu. Hop, al bakalım. Güm. Şimdi 4, 5, 6, 7 iksir olmasını bekleyeceğim. Tamam oldu. Şunu, şunu, şunu. Şu çarpmayı. Şu alev topu. Oduncu. Şunu. Bunu rastgele koyuyorum şu an. Ne koyduğuma da pek bakmıyorum. Alev topunu bekleteceğim. Şuraya atayım, alev topu iyi gider. Gümbelebeç. Ot uncu. Güm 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 güm. Şu da gitsin, bu da gitsin. Bu da bitsin. Bitsin ne ya, gitsin. Çarpma. Nane topu.
Mızraklı goblin. Şunu koy, şunu koy. Ne yapsam, şunu at. Arkasına şunu at. Çarpma. İşi hızlandırayım. Şu adam beni bir salsa. Şunu at. Bir daha şu iksir golemini at ve bitti. Nice. Evet, devam edelim. Ödül limiti ne olacak sanki? Şunu alacağım ya, mezarlığa almayacağım. Bu büyücüsü. Tabii ki de zehir. Golemi at yani. Golem bir tık daha iyi. Adam da bir seçemedi ya. Hadi go. Adam ama zaten saçma sapan şeyler bırakmış. Buz büyücüsü. Ne yaparsa artık. Uy. Buz büyücüsünü sevmiyorum ama ben çok tatlı bir karakter. Okçular. Boşuna koydum ki adam direkt öldü zaten. Cellat eklerim. Ha, cellat iyi bu arada. Cellat'ı koyması iyi olmuş adamın. Ama cellat da hemen öldü. Adam oraya koymuş. Bizim kaleye falan gidecek sanıyorum. Şurada ben bir zehir o ekleyeyim. Bir buz büyücüsü. Ay buz büyücüsü ne ya? Buz ruhu. Okçular. Gimbele gim. Tamam. Mezarlığı bırakmasam daha iyiymiş bu arada. Şu golemi bari kullanayım, boş boş durmasın orada. Golem de bayağı unutmuş ya. Şunu koyacağım. Koç bincisi. Ama buraya salacağım.
Okçulara koyayım abi. Savunsun. Cellat. Tabii şeyler atıyorum. Maksat kalabalık olsun, adamın gözü falan korksun yani. Ya buz ruhu bile koyuyorum yani. Güzel, kuleyi aldık. Bazen böyle ne koyduğunu hiç fark etmeyeceksin böyle iksir çoğaldığında. Bir şeyler koyacaksın rastgele, zaten bitiyor maç. Bu da bitti. Videoda 20 dakika oldu. Bence bu kadar yeterli. Neyse, bence artık videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Artık belli abone olalım. Hoşçakalın ve bay bay.